Baba ya bizi niye çağırdın gene? Geçen günkü görevin eee zanlılarını mı bulacağız? Hani şu zengin amcanın şey olan. He baba?
Babam
Hı hı. Hı hı.
Tamam baba tamam.
bir dakika, ben bir şey duymadım. Ne hı hı ne ya?
Hı hı, yani evet dedi babamız ya.
Bence suçlu bu olabilir mi? Bence şimdiden başlayabiliriz.
Kardeşim suçlu nasıl babamız olsun ya? Baba buradan gideceğiz.
Bir şey diyeceğim, dur bir dur dur bir şey diyeceğim.
Aa! Oo! Oğlum burada bir şey var dur. Gel gel kardeşim.
Bir şey diyeceğim, suçlu sen de olabilirsin. Bir şey diyeceğim, sen nereye gittin?
Aynen.
Sen orada tuvalete çıkıyorum diye gittin, suç işlendi. Suçlu bence sensin şu an.
He. Ha, öyle mi olmuş?
Ee, öyle olmuş.
Arkadaşlar yukarıdaki kartlardan önceki videoyu izleyin bakayım suçlu kimmiş? Orada görürsünüz. Bu benim kardeşim biraz saçma düşünüyor şu an ama anlamadım yani niye böyle yapıyor. Ayıp ediyor kendisi.
Neyse şu suçları bir görelim.
Bir de videoyu beğenip kanala abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Biz de şimdi hop eh, buradaki suçluların hepsini, yani şüpheli suçluların hepsini inceleyeceğiz tek tek.
Hoppa.
Hatta öncesinde şeyden başlayacağız. Neydi o?
Neyden?
Keko'dan başlayacağız. Oo kardeşim altı üstü suçlu inceleyeceğiz.
Oo.
Bunca şey ne böyle? <chuckles> Adamları korkutacağız.
Oo.
O roketi bana verir misin?
Hadi al, al bunu bir tane vereyim.
Çok tatlı isteyince veriyorsun ha. Al bakayım.
<laughs>
Şimdi bu roket çok sağlam. Beyler bakın, sizi korkutmak istemiyorum ama elimizde böyle şeyler var. Bakın görüyorsunuz.
Ya, ya niye oraya sıktın? Bu biraz güçlü bir silah.
Ya olsun kardeşim, kor-, kor-, korkutacağız ya.
Bunu bunu bırakalım. Bunu bırakalım, boş ver. Bu biraz fazla oldu.
A Sesim kalın mı?
Evet.
Abi yapma. Bir şey yapma lütfen. Ben bir şey yapmadım.
Keko'ya
Zaten hep ben, ben bir şey yapmadım diyenler bir şey yapar. Sarı minyon.
ee, <laughs> sarı minyon.
Şimdi Keko. Öncelikle beyler şu Keko'yu inceleyeceğiz.
Yaratıcı.
Keko.
Konuş lan. Dur orayı öyle değil.
Şu an sesim orta, orta şeker ince mi?
Orayı düzelt bu arada. Evet.
Nereye düzelteyim?
Konuş, konuş lan dedim, orayı bir ayarlarsın.
Ya oğlum yapma ya. İş çıkarım baş.
Şş, konuş bakalım.
Ya beyler ben bir şey yapmadım.
Konuş.
Ben dün neredeydim? Semt çocuklarıyla mahallede drift atıyorduk alt üstü.
E, ya de, geç bunlara, geç bize.
Bak bize böyle şeylerle kandıramazsın.
Bak.
Bizde kanacak tip var mı? Bak bakayım sen şöyle. Ben de kanacak. Aa!
O o şş, şş, elin ayağın dursun ha.
Aa! Aa! Suçlu musun sen yoksa? Terbiyesiz. Niye böyle yapıyorsun? Kardeşim sende bir şey eksik galiba.
Ne eksik?
Bir, bir şey eksik galiba. Git bakayım Keko bana vuruyor. Bana mı garezi var onun?
Vallahi sana var ha. Şş, geri bas bak.
Dur aşağı düşeceksin. Hayır yapma yapma.
Düşecek bak ha.
Adam, adam aşağı düşüreceksin. Keko gel şuraya gel.
<laughs> <laughs> Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ufak bir kaza ya-, ya-, oldu. Keko beni aşağı attı. O yüzden neyse sağdu-, sağ, sağ, sağduyulu olmamız lazım.
O yüzden bence kesinlikle bu da suçlu.
Önce diğerlerini de sorgulayalım. Keko'dan bir şey çıkmıyor. O gün delete atıyormuş, anlamadım. Şimdi o zaman biz burada sarı minyonu eleştirelim. Sarı minyon eleştirmek derken yani seni sorguya alacağız.
Evet.
Ne yaptın sen? O gün neredeydin? Ha? Neredeydin?
Konuş.
Söyle bakayım. Mağarada bu yok muydu o mağarada?
Vardı. Vardı.
Parayı kaçırdıkları mağarada. Sen vardın o mağarada.
Vardı vardı.
Söyle bakayım.
Şş.
Hayır. Oğlum ne yaptın?
Ha, o vardı deyince ben bir şey oldum bir. e, Gaza geldim.
Oğlum niye attın aşağı adamı?
<laughs> Gaza geldim.
Adam aşağı attı ya. Yaşıyor da.
Neyse.
Kötü yaşıyordur. Kötü yaşıyordur. Merhaba.
Kalsınlar orada, suçlarını orada çeksinler.
Buyurun, beni sormuşsunuz.
Seni sormadık.
Sen mağara, bu mağarada, mağarada yoktu bu herhalde.
Konuş sen. Bu vardı vardı. Hatta tramboline zıplayıp duruyordu bu.
Ha evet, bak hatırladım.
E ya.
Önceki videoda kartlardan ulaşabileceğiniz videoda bu trambolinlerde zıplıyordu bu herif. Oğlum sen niye orada bize karşı...
Ya.
Gerçi bize saldırmadı ki bu adam. Saldırdı mı?
Sa- saldırmadı.
Biz direkt buna saldırdık. Bu bize dokunmuyordu. Evet sen, seni salıyoruz.
Evet sen.
Git.
Ya belki suçlu bu ama nasıl bir mantık bu?
Oğlum. Ama yani sen bunu gördün mü hiç?
Ne ama?
Asıl suçlu kim? Binaya saldıran adam değil mi?
Onu mu arıyoruz? Bence hepsini, bütün suçları alalım.
Sen kesin hatırlamıyorsundur. Kamera kaydından bakacağız binaya saldıran adama.
Yap yap.
Hatırlamıyorsun değil mi?
Yap, yap. Yani hatırlıyorum.
Oğlum bir dur.
Yani sonuçta ona da bir satış yapacağım için odaklanmıştım.
Aynen.
İşe.
Müşteri hariç her şeye odaklanır reis satış yapacağı için. Şimdi bu kalsın.
Tamam.
Ee, sen bu ne lan, sen nesin böyle? Aa, aa, bugünkü suçların hepsi çok terbiyesiz ya.
Sa- sana sana şey yapıyorlar bak bak bak.
Niye bu? Niye niye bana mobbing yapıyorsun yaratık?
Şş, şekil yapma kardeşim ha.
Ha?
Mobbing yapmıyorum, beni salın. Delireceğim ya, beni salın. Her gelen beni suçlu diye buraya getiriyor. Ne arkadaş, benim sadece tipim çirkin diye suçlu diye beni buraya getiriyorsunuz.
<chuckles> Oğlum niye aldınız adamı buraya?
Bu ne bileyim, tipin tipinde hayır yoktu dedim, bu da kesin vardır aralarında yani.
<chuckles> Adam haklı bu arada ya. <chuckles>
Arkadaş ya.
<laughs> Adamı buraya almışlar tip, tipi çirkin diye.
Hmm.
Allah'ım yarabbim. <chuckles>
Komik mi lan? Komik mi? Komik mi?
Pardon reis, seni hemen gönderelim biz. Kusura bakma, yanlış getirmişiz.
Bir de attık adam.
<laughs> Amca?
Am-
Amcanın beni niye getirdiniz buraya lan?
amca senin senin böyle potansiyelin olduğunu düşündük.
Amca.
Yani şu haldeyken.
Evet amca, şu sakala bak, kaslara bak yani Washington'daki bilmem ne Prison Break bilmem nesinden çıkmış gibisin. Şu hale bak ya.
O ne ya?
Ya işte bir tane hapishane.
Ha, tamam.
Yok mu öyle hapishaneler?
Bence yok. Ben görmedim. Mesela bak bizimkine.
Neyse, neyse salla isim.
Tek bir tane şey var.
Bizimki nerede?
Koğuş. <laughs>
Bir koğuş var, orada hepsi yaşıyor maşallah. Tavla mavla oynuyorlar.
Evet.
Her türlü suçlu bir arada. Yani süper suçlularla az suçluları bizim ayırmamız gerekiyor o hapishanemizdeki.
Bu, bu yaratıcı fikirlere bence gerek yok ya biz. <laughs>
Niye? Batman'in Gotham'ında bile Arkham Asylum diye bir şey var ya.
O ne ya? Sen çok yabancı konuşmaya başladın ha. Şşş.
Biz, hayır, herkesi niye biz, her, biz herkesi niye aynı yerde tutuyoruz?
Hain sen misin acaba? Bir de sen böyle biri değildin. Şşş.
Ben anlamıyorum. Neyse ben ordumu kurduğum zaman ben büyüyeceğim, bu şehirde ordu kuracağım.
Sen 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 bu değildin. Sen
Ordumu kurduğum zaman bir doğrudur.
la, la, la. <laughs>
Bir doğrudur. Ordumu yapma. <laughs> Of, biz milleti nasıl sorgulayacağız? Daha beraber anlaşamıyoruz. Aptal herif gel buraya.
Tamam devam et, devam et. Bak devam et.
Amca sen suçlusun.
Ya ne alaka, ne alaka? Sende nasıl bir sorgulama bilinci var? Ben anlamıyorum ya. Direkt sen suçlusun diyorsun bana ya.
Ben bilmem. Ben seni gördüm. Sen suçlusun. Sen gördün kardeşim.
Yo ben görmedim.
Tamam o zaman.
Ha bu Ceren gelmiş.
Sen, sen...
Bir dakika dur, Ceren gelmişti.
Ha evet, o gün dükkana takım elbiseyle geldin dediydi benim kardeşim bana. Ben dükkanda yoktum, o sırada tuvaletteydim de.
Evet. Sen de niye bir şey yarasa bu tuvalet mevzusu benim kafamı karıştırmaya başladı ama dur seni en son sorgulayacağım, dur sen.
Kardeşim tuvalet yok. Sonra ben sana kahve alayım mı dedim.
Sen sen.
Tamam mı? Sen de dedin ki alma. Ben de kahveyi kendim içtim geldim sana ayıp olur diye.
Neyse tamam hadi bir sorgu bir bitsin de görüşeceğiz seninle.
Ne diyorsun ya?
Bak bak şş, geri bas geri bas.
Ne diyorsun ya? Ay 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 vurma vurma vurma. Amca sen suçlusun, geç. Şimdi buna geçelim.
Bir suçlu at, atalım mı?
Mau! O suçluysa aşağı atsanıza. Mau!
Çok biliyorsun sen. Çok konuşma Soner. Git aşağı. Çok konuştu, sinirim bozdu benim.
Ben bence de. Fakir amca bir.
Fakir amca. Fakir amca mı bineyim? Fakir amca merhaba.
Hayır fakir. Sorgula yani.
Sıra sende. Sen o gün neredeydin? Bakkaldaydım evlat. Sen o günün o gün olduğunu nereden biliyorsun fakir amca?
<laughs> Ne diyorsun?
Ben her gün bakkaldayım evlat. Nasıl ya? Ne alaka?
Nasıl ya?
Açtım ya, haberiniz yok mu? Aa, hayırlı uğurlu olsun. Bir gün ge- gelir lupo içeriz.
Gideriz gideriz gideriz.
Şu an dükkana kim bakıyor? Ya senin kız kardeşin var ya, o bakıyor.
Ya onun ne işi var orada ya?
La küçücük çocuğu niye dükkana koydun? Ya fakir amca git dükkana git sen ya. Allah Allah.
Abi niye aşağı attın? Oradan gidemez ki.
A Gidemez mi? Yaşıyor değil mi? Yaşıyor.
Tamam onu alırız sonra.
Tamam.
Sonra videodan sonra alalım, alırız.
Az sonra alırız onu. Merhaba.
Lan babamı niye aşağı attınız?
Bunun sesi niye kalınlaşmış?
Oğlum sen, sen senin sesin var ya, spor yapmaktan kalın olmuş lan. Biraz az spor yap lan. Lan bu bizle yaşıt değil mi?
Allah yaşıt.
Oğlum manyak mısın sen? Azıcık spor yap. Şuna bak. Tıkaç gelmiş burasına.
Test bu, bu fa- fa- fazla testosteron bununkisi. Bu boş ver. Bun, bundan bu suç işlemez.
He, her
Beyni durmuştur bunun. Devam edelim.
Tamam. Zengin amca işte büyük sorgu baş vakti geldi.
Evet.
Oğlum benim dükkânım soyuldu zaten siz kafayı mı yediniz? Beni salsanıza ne yapıyorsunuz siz?
Sen dur dur şimdi konuşma sen. Sen gittin sigortadan para almak için soydurmuş olabilirsin.
Ha bak bebek polisi de bebek polis. Bebek polisi.
Yemezler. Bak orada bize elmas da verdim fazlasıyla. Kaç elmas?
Neler biliyor neler neler biliyor.
Ben ben polisim <laughs> polis.
<chuckles> Neler neler.
Polisim, karıştırma orayı, karıştırma orayı.
Allah Allah. Zengin amca bana bakma, ben yoktum dükkanda, şuna bak.
Yani bu kötü
İşte sen yoktun dükkânda, sen soydurdun.
kötü olabilir.
Allah Allah, sen biliyordun orada neler olduğunu.
Neyse sonra ona sonra geleceğiz zengin dur.
Oğlum manyak mısın sen, manyak mısın?
<laughs> Yok bizde yanlış olmaz.
Asıl suçlu. Ha! Lan bu kameralardaki adam değil mi?
Bakayım tipine. Bakayım iyice. Yok ya. Yok yok, kırmızı kırmızı kravattan tanım bu o.
Nasıl değil? Bu o. Aa!
<laughs> Suçlar pek sizi sevmiyor.
Bu suçlu bu değil mi?
Bu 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 bu. Bu kesinlikle bu. Vur bunu.
Suçlu sen misin?
Vur bunu vur.
Hıı.
Ya da vur, vurma, vurmak yanlış.
Hı. Hı. Hı.
Şiddet hayır.
Hı. Hı.
Konuşmuyor.
Ne diyorsun ya, konuşsana. O gün konuşuyor muydu?
Orada da konuşmuyordu. O gün de konuşmuyordu. Bu o.
Ha, sen suçlusun. Tamam bu suçlu da bu suçu yaptıran kim? O da sensin.
Yo, ben değilim ya. Allah Allah. Ya ben altı üstü yani dükkânımı işleten masum bir çalışanım.
Çal- çalışan mı?
Kardeşim.
İşler karışmaya başladı.
Çalışan dedi. Bak evet çalışan dedi.
Ya yani fakirin belediyesine çalışıyoruz işte, ne yapalım? iki üç kuruş kendimize kaldığı kadarıyla.
Aa, bak bak şimdi bir...
Oo, bak şimdi bak kötü kötü. Bu işi bu yaptırmış. Hayır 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 pardon.
Ya arkadaşım. Niye şunu her seferinde yapıyorsun?
Ay, ay, hay Allah.
Bırak işte. Onu da alacağız şimdi çıkışta.
Ya. Neyse onu da alacağız. Sen de azmettiricisin. Seni hapse atacağız.
Dur.
Zengin amcayı da sorguya çekeceğiz.
Çek, çek, çekil vur. Çekil. Sıkayım buna.
Ne yapıyorsun oğlum? Yapma lan. Ne yaptın la? Aa!
Kim gitti?
Kemal amcayı vurdun.
<laughs>
Oğlum külliyen zararsınız ya.
Allah.
Kemal amca.
Pardon Kemal amca, pardon ya.
Geleceğiz Kemal amca, yanına geleceğiz. Yalnız kalmayacaksın.
A- al- alacağız seni de alacağız. Dur onu, şunu ben, sen git lan, git aşağı git.
Ha onu aşağı at bakayım.
O, lan. <laughs>
<laughs>
Ya.
<laughs> Ben gidiyorum. Sorunu çözdüm.
Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Babama anlatacağım. Arkadaşlar sağda ve solda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz.